Merhaba arkadaşlar, bir diğer soruyla birlikteyiz. Bu sefer arkadaşlar pozitif yüklenmiş sonsuz uzunlukta yalıtkan bir silindirimiz var denmiş. Yalıtkan silindirimizi çizelim. Evet, silindir eksenimizi de çizelim arkadaşlar. Sonsuz uzunluktaymış. Neden sonsuz uzunlukta seçtiğimizi daha önce konuşmuştuk. Bakın pozitif yüklenmiş olduğuna göre arkadaşlar elektrik alan vektörlerini ön yüzeyde gösterecek olursak, elektrik alan vektörleri sadece taradığımız bu bölge içinde. Ama yüzey vektörümüz hangi yönde arkadaşlar? Yüzey vektörümüz bu yönde. Dolayısıyla elektriksel alan ve D A vektörü arasındaki açı doksan derece. Benzer şekilde arkadaşlar alt yüzey için yüzey vektörümüzü gösterecek olursak, yüzey vektörümüz bu yönde ama elektrik alan çizgileri o beyaz ile taranmış olan düzlemde. Buraya da yeşille tarayalım. Elektrik alan vektörleri bu düzlemde. Dolayısıyla yine aradaki açı doksan derece olacak. Sonsuz uzunlukta olursa, ama sonsuz uzunlukta olmazsa artık elektrik alan vektörleri ve A yönünde de katkı getirebilir. Bu durumda katkıları da dikkate almamız gerekecek. Evet, şu an için biz sonsuz uzunlukta kabul ettiğimiz için bunları silebiliriz. Evet, şimdi biz P noktamızı gösterelim arkadaşlar ve P noktasındaki elektriksel alanı bulmak istiyorsam ne yapacağım? P noktasından geçen bir Gauss yüzeyi çizeceğim. Evet, Gauss yüzeyimizi çizdik ve Gauss yüzeyimiz bir silindir ve bu silindirin eksenine P noktasının R'ye kadar uzaklıkta olduğunu kabul edelim. Yüzey vektörümüz D A vektörü alt ve üst yüzler için bu yönde ve yanal yüzey için de bu yönde. Elektrik alan vektörü yanal yüzey için bu yönde ve diğer e, alt ve üst yüzeyler için az önce anlattığımız gibi elektrik alan vektörü ve D A vektörü birbirine dik olduğu için bir katkı gelmeyecektir. Bu halde integralimizi üç parça olarak yazdığımızda Gauss yüzeyi içerisindeki yük bölü epsilon sıfır, yan yüzey, yüzey ve alt yüzey terimlerinden her ikisinde de sıfır katkı gelecek ve yan yüzeyde de şeklinde yazacağımız eşitlik P ve D A arasındaki açı sıfır derece olduğundan ve elektriksel alan yüzey üzerinde her yerde sabit olduğundan daha önceki sorularda da tartışmıştık. Sadece yüzey üzerinden integral formuna ulaşacak ve bu da bize biliyorsunuz E A bölü Q iç bölü epsilon sıfır eşitliğine ulaştıracaktır.
Şimdi bakalım arkadaşlar, soruda demiş ki hacimsel yük yoğunluğu var. Dolayısıyla düzgün bir yük dağılımı da olduğundan ben Gauss yüzeyi içerisinde kalan, yani bu bölgedeki yük miktarını Gauss silindiri uzunluğu E olmak üzere arkadaşlar rho çarpı V olarak yazabilirim. Seçtiğimiz Gauss silindirinin hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklikten. Taban alanımız pi r kare çarpı uzunluğumuz L bölü epsilon sıfır olacaktır. Eşitliğin hemen sol tarafına tekrar geri dönelim. A dediğimiz nedir arkadaşlar? Silindirin yan yüzey alanı. Silindiri açtığımız zaman arkadaşlar bir dikdörtgenle karşılaşırız. Bir kenarının uzunluğu iki pi r olacak ve diğer kenarının uzunluğu da L olacak. O halde silindirin yan yüzey alanı iki pi r çarpı L, o da eşittir rho pi r kare L bölü epsilon sıfır. L'ler sadeleşti. Bir tane R'miz kaldı ve buradan elektriksel alanı çekecek olursak I rho R bölü epsilon sıfır rho R bölü iki epsilon sıfır olarak buluruz. O halde R değeri arttıkça, yani silindirin merkezinden uzaklaştıkça elektriksel alan değerinin büyüdüğünü görebiliyoruz. Evet, hangi nokta için çözdük arkadaşlar? B küçük A için P noktasında baktık. P noktamız neresiydi? Tekrar gösterelim. Burası P noktamızdı. Peki bir de silindirin dışında seçtiğimiz bir K noktası için bakacak olursak, bu kez K noktasından geçecek şekilde silindirimizi çizelim. Evet, elektrik alan vektörümüz hangi yönde olacak? Bu yönde olacak. R büyük A için yazıyoruz. Sadece yine yanal yüzeylerden katkımız gelecek. Bunu da Q iç bölü epsilon sıfır yazabiliriz. Bu da rho çarpı B bölü epsilon sıfır. Yalnız bu sefer arkadaşlar yük nerede bitiyor? Hangi hacim içerisinde bitiyor yükümüz? Bu hacmi geçtikten sonra artık bu bölgelerde bu bölgelerde yük yok. Dolayısıyla hacim için sadece silindir hacim içerisinde yük olduğundan silindir yarıçapımız A olduğuna göre hacmimiz pi a kare çarpı L kadar olacaktır. Yüzey alanımız nedir? Yine silindirin yüzey alanı aynı şekilde K noktasının silindir eksenine olan uzaklığını yine küçük r ile gösterelim. O halde iki pi r çarpı L. Buradan elektriksel alanı çekecek olursak rho pi a kare L bölü epsilon sıfır çarpı iki pi R L'den sadeleştirmelerimizi yapalım. Bu sefer rho a kare bölü iki epsilon sıfır R olarak sonucumuzu elde ederiz arkadaşlar. Baktığımız zaman bu silindir dışına çıktığımız zaman R ile ters orantılı olarak elektriksel alanın büyüklüğünün azaldığını görüyoruz. Elektrik alan vektörünü ifade etmek istersek A şıkkı için öncelikle yazalım arkadaşlar. Rho R bölü iki epsilon sıfır. Radyal birim vektörümüz R şapka ile gösterdiğimiz birim vektördü. R şapka vektörünün yönde arkadaşlar elektrik alan vektörü de aynı yönde olduğu için artı R olacak. Yine benzer şekilde elektrik alan vektörümüzü yazacak olursak elektrik alan vektörünün artı R yönünde olduğunu görüyoruz. Hadi bir sonraki soruda görüşürüz.